Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber önümde görmüş olduğunuz Huawei Mate elli Pro'nun teknik ve tasarımsal detaylarına yakından bakacağız. Ama gelin isterseniz ilk olarak kutu içeriğine bir göz atalım. Hemen kutumuzu yukarı doğru kaldırıyorum ve direkt olarak telefonumuz karşımıza çıkıyor. Hemen telefonumuzu kenara almak istiyorum. Diğer aksesuarlarına bir göz atalım. Daha sonrasında telefona değineceğiz. Şurada kutuyu ayıran bir bölüm var. Burada direkt olarak karşımıza App Gallery'nin, yani Huawei'ye ait olan uygulama marketinin bir tanıtım kağıdı çıkıyor. Bunun altında direkt olarak bizi sim yuvamızı açabileceğimiz sim iğnesi karşılıyor. Onun içerisinde ise kullanım kılavuzlarımız ve bir adet şeffaf kılıfımız çıkıyor. Bu şeffaf kılıf güzel bir detay olmuş. Yani telefona ekstra bir kılıf alma ihtiyacı duymayacaksınız. Alt kısmında da direkt altmış altı wattlık bir adaptörümüz, gayet yüksek bir güç değerine sahip. Hemen son olarak ise tip C'den U S B A'ya bir kablo çıkıyor. Evet, Mate elli Pro'nun ilk olarak tasarımıyla başlamak istiyorum. Tasarım tarafında önceki Mate serilerinden alışık olduğumuz tasarımın biraz dışına çıkılmış. Arkasını çevirdiğimizde gayet şık bir şekilde kamera dizaynı gözümüze çarpıyor. Hemen yanlarındaki ayrıntılara baktığımızda bir yanı tamamen boş bırakılmış, sadece şebeke anteni yer alıyor. Diğer tarafta ise güç düğmesi, ses açıp kapama tuşlarımız, alt kısmında hoparlör çıkışımız, tip C şarj yuvamız, mikrofonumuz ve yanında da sim yuvamız yerleştirilmiş. Üst tarafında ise iki taraflı sensörler ve yine şebeke antenlerimiz yine buraya da konumlandırılmış. Şimdi isterseniz gelin biraz boyutlarından bahsedelim. Telefonumuzun boyu baktığımızda oldukça ideal ve ağırlık olarak da gayet tok bir hissiyat veriyor. Boy ölçülerine baktığımızda boyu yüz altmış iki nokta bir milimetre, eni ise yetmiş beş nokta beş milimetre. Telefonumuzun kalınlığına baktığımızda sekiz nokta beş milimetrelik bir değer karşımıza çıkıyor. Ekran tasarımı da oldukça güzel. Ekran boyutumuz altı nokta yetmiş dört inç boyutunda ve O L E D bir panele sahip. O L E D panelimizin çözünürlük tarafında bin iki yüz on iki iki bin altı yüz on altı çözünürlük sağlıyor. Tabi ekran yenileme hızında da yüz yirmi hertzlik devasa bir ekran yenileme ölçüsüne sahip. Bu da bizi sosyal medya gezinmelerimizde ya da oyun performanslarımızda oldukça yukarıya taşıyacak. Ekranımızın dört yüz yirmi sekiz P P i'lik bir piksel yoğunluğu mevcut. Bunun yanı sıra ekran gövde oranına baktığımızda yüzde doksan bir nokta on üçlük bir değer karşımıza çıkıyor. Çünkü daha fazla ekran ayrıntısına sahip olacağız. Bu sayede hiçbir görsel kayıp yaşamayacağız. Dilerseniz şimdi kameralara geçelim. Kamera tarafında videonun başında da bahsetmiştim. Oldukça şık bir tasarım kullanılmış. Üst tarafımızda hemen flaşımız var. Ana kameramızın çözünürlüğüne baktığımızda elli megapiksellik bir çözünürlüğe sahip ve diyaframımızda f bir nokta dört. Burada da yine dört K altmış F P S videoları rahatlıkla çekebiliyoruz. İkinci kameraya baktığımızda on üç megapiksel f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Bu lens iki farklı işe yarıyor. Hem makro çekimlerinizi yapabiliyor hem de ekstra geniş açılı fotoğraflarınızı çekebiliyor. Üçüncü kameramız ise altmış dört megapiksel ve f üç nokta beş diyafram açıklığına sahip. Bu kameranın işlevleri oldukça fazla ama bunlardan en çok işimize yarayacak iki yüz x zoom yapabilmesi. Yani bununla periskop fotoğrafları vesaire de çekebiliyorsunuz ama lensin ana görevi iki yüz x zoom yapabiliyor olması. Ön tarafı çevirdiğimizde ise öz çekim kameramız on üç megapiksellik bir çözünürlükte ve f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip.
Evet, şu anda Mate elli Pro'nun iç mekandaki performansına bakıyorsunuz. Sesimi yine Mate elli Pro'nun mikrofonundan duyuyorsunuz. Sizce görüntü kalitesi nasıl? İsterseniz gelin bir de dış mekandaki performansına yakından bakalım.
Evet, şu anda Huawei Mate elli Pro'nun dış mekandaki performansına bakıyoruz. dört K altmış F P S bir görüntü kaydındayız ve sesimi de yine Mate elli Pro üzerinden alıyoruz. Çok güzel bir yağmur var. Görüntü de gayet güzel gözüküyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Gelelim telefonumuzun donanım tarafına. Donanım tarafında da oldukça güçlü bir cihaz. İşlemcimiz Snapdragon sekiz Plus Gen bir işlemcisi kullanılmış. Bu işlemci sekiz çekirdekli ve üç nokta iki gigahertz çekirdek hızlarına kadar ulaşabiliyor. Bunu destekleyen grafik işlemcisi bölümünde ise Adreno yedi yüz otuz kullanılmış. Bu da oldukça performanslı bir grafik işlemci. Cihazımızda sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama alanına sahip ve bunun haricinde yetmediği durumlarda S D kart desteğiyle bir iki yüz elli altı gigabaytlık S D kart daha takabiliyorsunuz. Bu sayede depolama alanınız genişlemiş oluyor. Batarya tarafında ise dört bin yedi yüz miliamperlik bir bataryaya sahip. Bunu da kutu içerisinden çıkan altmış altı wattlık hızlı şarj ile şarj edebiliyoruz. Bu sayede kısa süreler içerisinde şarjımızı doldurabiliyoruz. Mate elli Pro'nun elimde görmüş olduğunuz siyah rengi dışında gümüş rengi de mevcut. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.